Ancak sonbahara doğru olur bunlar.
Aa, ne güzel bir giriş oldu.
Hmm.
Yumurtlar, mumurtlar şey yapar sonbahara doğru. Şimdi
on günlük tavuk civcivleri arkadaşlar.
Hmm, çok güzel.
bak <laughs>
Çekmek istedim. Bahçemizdeyiz. Abimize teşekkür ederiz. Bizi çekmemize izin veriyor.
satlık, satlık, <laughs> satlık o on günlükler.
Satılık mı abi?
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Ya bu bunlar satı kıyılır mı ya bunlara?
Daha var, üç dört tane daha vurulur. Ya abi, he.
Ha, gurk mü içeride abi? Ha.
Birkaç gün sonra çıkaracak onları da. Altı günü var bir tanesinin. Bir tanesinin dokuz günü var. Bir tanesinin on iki günü.
Oo.
Hep üstünü.
Oo, onların altında kaç tane yumurta var abi?
Onların altında on bir veya on ikidir.
Hmm.
Ortalama on tane mi koyuyorsunuz abi?
Ortalama on ikidir. on bir veya on iki.
Ortalama on iki tane koyuyorsunuz.
Hmm.
yirmi bir günde çıkarıyorsan ha?
Bunlar daha bir yaşına yetmedi bu tavuklar. Onun için az koyuyor.
Hı hı.
Ha.
Buğday nasıl iyi bak.
Yeme düşmüşler ya. Havalar da sıcak.
Hmm.
Havalar da yeni yeni ısınmaya
Dün soğuktu ama ya.
Ya bunlar şey kedi medi alışırsa daha bırakmaz.
başladı.
Değil mi? Soy dadanır vallahi ya.
Hı hı.
Hmm. Şuna baksana şu horoza.
Kaç yumurta alıyorsun abi günlük? Kaç tavuktan kaç yumurta alıyorsun günlük?
Vallahi beş tane, altı, on tane. Öyle şeyine göre, yumurtlamasına göre.
Ha, beş ile on arası alıyorsun ha.
Çok gurk var. yedi sekiz tane gurk var içeride.
Hmm.
Oo, erken yatmışlar ama abi.
Hep hep yatıyorlar, rahatsız ediyor.
Hmm.
Hı, rahatsız ediyorlar. Öbür tavuklar da rahatsız ediyor.
Bak şu su, su içende de tepe mi var abi?
Hı, onun yumurtası uzun şey gibi.
Büyük.
Ha, onun yumurtası farklı oluyor.
Hı. Hı.
Tavuk işine mi girsek ne yapsak abi ya?
Hı? <laughs> Yok, yok ya.
Tavuk işine mi girsek ne yapsak?
Bin tane, bir, iki bin tane, üç bin tane olacak ki ancak pazarlayasın, o da pazarlamak önemli.
Değil mi? Tesisin olacak ki para kazanasın.
Evet.
Hı, tabii yumurtadan. Bin tane.
Önceden para kazandırıyordu ama tavukta.
Hı. Bin tane yumurtan olacak yerli böyle gezen tavuk satarsın.
Değil mi?
Evet.
Yumurtasını satacaksın abi.
Hı.
Hı hı.
Çok güzelmiş ama yavrular ya.
Şimdi herkes bu işte dayı.
Hı. Ya adam var. Evet, zarar ya kökünden.
Aynen şu an zarar.
Hı.
Ya,
Ne yapayım, benim otuz tane bizim Hasan oğlumdan miras kaldı bunlar.
Önceden kârdı.
Yoksa
Hı hı.
ke- keklik meklik e, keklik diyorum.
benim değil.
E, ku- şey e, tilki milki geliyor mu abi?
Geldi çok götürdü.
Valla.
Götürdü mü?
Benim geçen sene kırk tane hindi vardı. Sizin oralarda yaydım hep.
Oo.
Hindi.
Ha.
He, hindi vardı.
Ha.
Tilki affetmez.
Hep tilki alı alıya götürüyordu. Bu tavuklardan da götürdü.
Ya bir de da- dadandı mı?
Şimdi gece dışarıda kalsın hemen gelir götürür.
Ha, kapının önüne köpek mepek bağlamıyorsun değil mi abi?
Hı hı, evet.
Yok.
Güzel ya. Bir de böyle bir hatıramız olsun sayfamızda ya.
Hadi. Bunları içeri götürelim.
Hadi görüşürüz abi. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
İyi günler abi.
İyi günler canım. Hadi.